İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki Cibril Aleyhisselam parmağıyla gömleğinin kolunu yakaladı Meryem'in. Oradan üfledi. Hemen gebe kaldı. Şimdi buraya bu hadise inanmayanlar, yani hadislerde uğraşanlar, böyle delik arayanlar dese ki böyle olmaz, bugün tıp olmuyor, ne yaparlar? Ayette de ne yaparlar?
Dinden çıkar. Dinden çık.
Ayette de seni ne yaparlar? Şüpheye düşürürler. Ya, gördün mü? Nereye getiriyorlar? Bak halbuki hadis ne diyor? Cebrail Aleyhisselam nasıl yaptığını söylüyor İbn Abbas. Bak İmam Kurtubi'den aldım. Seni o zaman hadisler gitti mi ayette gider. Şimdi bu Allah'a inanmayan bir tıp kadın doğumcuya götürsen desen ki üflemeyle çocuk oldu. Ne der sana? He?
Güler yani.
Hameletü, onu taşıdı. Nereye gitmiş olabilir? Gebeliğin sonunu söylüyor Allah Teala. Bak gebeliğin sonunu. Şimdi seçenekleri söyleyeyim. Acıbadem Hastanesi'ne gitti. Ha? En ünlü kadın doğumcular gelmesi lazım değil mi şimdi yani?
Reklam yapıyorsun.
En ünlü doğumhane olması lazım değil mi? Takipler, makipler nerede oldu acaba? Ha? Nereye gitmiş olabilir? Nerede doğurmuş olabilir?
Demek ki
Ha? Hurma Hastanesi al sayı. <laughs>
hurma ağacının
Evet. Min mekane kasiye. Bak kasiye diyor. Kasiye. Yeri de söylüyor. Bak. Kasiye ne demek? Nerede doğurmuş?
Abi
Hurma
Kasiye diyor. Mekanen öyle bir mekan ki kasiye diyor. Öyle bir mekan. Mekanın yerini tarif ediyor. Bak bu sıfat. Bu isim.
ağaç.
Getirdi diyor ki mekan neresi? Kasiye. Nasıl bir yermiş?
Hurma ağacına.
Güzel.
He? Ha, uzak bir yere. Evet.
Kimsenin doğmadı be.
Evet. Şimdi hanım, sen hanımı al, ıssız bir yere götür doğum için. Bir daha o hanımı unut sen. He? Değil mi? Hanımı unut. Evet. Onunla uzak bir yere çekildi. Niye peki uzak bir yere çekildi? Demedi ki beni artık ben doğuruyorum. Ha, gelin beni doğurtun.
Allah'a sığınıyor.
He? Ha? Şimdi çekiniyor şimdi. Nasıl milletin içinde çekiniyor. Onun için dedi gideyim de dedi. En uzak bir yerde doğurayım bari dedi. Peki bu arada bir isyan var mı?
Yok.
Yani ben şimdi beni İffet abi sorarak Allah-u Teala diyecek diyebilir. Beni buraya koydun. Ben burada iffetimle meşhur oldum. Sen beni tam şeyden vurdun. Ben hiçbir kimsenin elini tutmamışken beni gebe bıraktın. Şimdi bir de yalnız kaldım. Ya trafikte sopayı çıkarıyoruz be. Trafikte bir saniye beklesek ha?
Evet. Uzakça bir yere ayrılıp gitti. İbn Abbas diyor ki vadinin en uzak yerine gitti. Behtilan Vadisi. 4 millik mesafe. Yani o 9 aylık hamile son doğumun anında kaç kilometre gitmiş? 2 ile çarpsan 8 kilometre. Yürüdü gitti. Evet. Kocasız çocuk doğurması dolayısıyla ayıplanacağından dolayı uzaklaştı. Evet. Ve ca'el mahadu. Doğum sancısı geldi artık. Nerede geldi? İlâ cizin nahleti. Nerede gelmiş?
Sizinle.
Acıbadem Hastanesi'nde.
Hurma ağacının altında.
Ben de iyi reklam yaptım ha.
Hurma hastanesi.
He?
<laughs>
Hurma Hastanesi'nde.
Hurma ağacının altında.
Hurma ağacının diyor ki ama nasıl bir hurma? A?
Güzel. Güzel.
Kuru. Kuru hurma ağacının altında geldi. Evet. Tek başına su yok, hiçbir şey yok, kimse yok.
Hurma yok.
Çok uzak bir yer. Kimse onun orada olduğunu da bilmiyor. Kuru bir hurma ağacının altına geldi. Evet dedi ki burada kalet, burayı unutmayın. Ya leyte, keşke mittü ölseydim. Kable haza, şundan evvel biraz evvel ölseydim yolda da. Neden? Bunu doğuracağım, nereye götüreceğim? Artık kul bitti. Bakın buraya kadar geldi. Çocuklarını ibadetini yaptı. Daha da imtihan oldu. İmtihanın burasında ben bittim artık dedi Allah Teala. Bak nerede bitti? Burada bitti. Biz daha yolda bitiyoruz ya. Klima çalışmadı mı bitiyoruz. Ve küntü nesyen mensiye, unutulsaydım dedi. Unutulsaydım gitseydim. Evet. İki sebep dolayısıyla ölümü temenni etti. Dinine bağlı noktasında kötü zanlarda bulunacağından dolayı bak. Yani dikkat edin ha, kadın doğumcu yok diye değil. Ağrı geldi, ağrı kesici yok. İşte bez yok, su yok, ondan değil. Dikkat ettiniz mi? Ben dindarım diyor. Şimdi beni öyle biliyorlar diyor. Kötü zanda bulunacaklar. Bak onun için kaldıramadı. Dikkat edin bak ha. İyi anlayın.
Başkalarının düşüncelerini etkileyeceği.
Ha, yani ben dini temsil ediyordum da Allah'ın bir mübarek kuluydum.
Mahalle.
Şimdi ben teslimi bunu taşıyamayacağım diyor. Dikkat edin. Ha bak o da bitmiş, ben de biteyim. Ha anla, işi iyi anlayın da ondan sonra hoca yanlış anlattı olmasın. Kendisi sebebiyle bir takım kimseler iftiraya kalkışacak. Zina nispetinde bulunacak. Bunlardan dolayı bittim diyor yani. Öleyim diyor. Anladınız mı? Bak dikkat edin ha. Yoksa sancıdan dolayı var öyle kadınlar. Oo, bir daha doğurmayacağım diyor. Bir daha diyor doğumum yok diyor. Doğumum yok diyor. Bu ağrı çekilmez diyor. Sünnete geliyor şu kadar et parçası. Kadın görüyor bu işte olmazmış diyor. Ben bir daha doğurmam diyor. Ucundan açık.
Bu şartlar çerçevesinde ölümü temenni etmek caiz olur. Nasılmış anladınız mı? Hangi şartlar?
Mahalle. Paslı.
Şimdi adam rüşveti alıyor, iftirayı atıyor, videoya yayıyor, gülüyor ya. Bırak beni. <laughs> Ben böyle yani her türlü hıyanet var işin içinde. Gülüyor ya. Yüzü bize kızarmıyor.
Allah ıslah etsin.
Evet. Evet. Allah Teala ona nadahu diyor. Allah Teala orada kulun bittiği yerde yetişti. Hüzzi ileyk. Bunu silkele. Ne o?
Kuru hurma.
Hurmayı. Tusakit aleyke ruteben ceniye sana ne düşsün?
Yaş hurma.
Yaş hurma düşsün. Kupkuru ağaç. Evet. Yani yorulmuş zaten 8 kilometre gelmiş. Hurma da eline gelseydi niye silkele dedi?
Elin emeği, elin emeğiyle iş yaparak kazansın
İş yapmadan
Heh, yani
emekli.
bir iş yapmadan.
o kuru ağaç. Sen yeni bir yaş hurma diksen ömrün yetmez. Onu yapmak bana ait ama onu almak yine de kime ait?
Kula.
Sana ait. Şimdi çocuk yatıyor. Televizyonun karşısında meyve suyu ağzına geliyor. Modern çocuk.
Ali abi de eleştiriyor hocam.
Ali abi de böyle yapıyor.
O da yatarak yapıyor.
Ha. O da yatar. Evet. Hurma ağacını kendine doğru silkele ki taze hurma dökülsün. Şimdi çocuklara ağacı silkele desek ne derler Ali? Ha?
Git sen silkele.
<laughs> Git sen silkele. <laughs> Git sen silkele.
O iyi misin?
<laughs> Evet. Evet.
Kafayı
Niye burada başka bir ağaç denmedi? Hurmanın ne özelliği var?
Doyurucu.
Doyuran.
Şifa.
Süt yapacak.
Heh, süt yapıcı diyor bak. Bir lohusa için en güzel yiyecek bugün tıbbın geldiği nokta. Evet.
Kendi kazandı.
Hocam, acaba kadın doğumcular araştırmışlar mı? Hani doğumdan önce geldiği için belki doğumu kolaylaştırıcı etkileri de var mı?
Tabii o da var işte. O da araştırıldı. Doğumu da kolaylaştırıcı etkisi var. Şimdi çocuğuna neyle gideceksiniz cebinizde?
Hurma.
Ha, hurmayla. Çocuğa vereceksin. İlk ne yiyecek, o ne olacak? Hurma. O da boğulacak. Hurmayı nasıl vereceksin?
Çiğneyip damağına yapıştıralım.
Çiğni suyundan ha. İşi iyi anlayın sonra bak.
Hocam biraz
Yarım imam ne yapar? İman da yarım doktor da biz hepsini yaparsınız sonra. Ha.